Akdeniz'in bitki örtüsü neydi lan Cio? Dört harfli.
Ot. Saman. Pamuk.
Dört harfli kardeş, dört harfli. Söylediklerin hangisi dört harfli lan?
Ben ne bileyim abi, profesör müyüm ben?
Sana da mı öğrettiler oğlum bu işleri ya? Al.
Amına koduğumun piçi seni. He? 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 He?
Birbirinden habersiz. Ayrı ayrı.
Alo. Alo.
Kim arıyorsun amına koy?
Yeni kasa, hepsini sikeceğiz sıra sıra. Madde beş az stres.
Taksi lazımdır abi.
Yeni taktik kap TikTok. Yok tak tak bele taktım go.
Birbirinden habersiz. Ayrı ayrı.
You are high as a fucking kite.
Mahvettim, gece intihar ettim, kendime zindan ettim.
Dertli olunca hiç bitmezmiş. Kimselere vermesin Tanrım böyle çile.
Senin ananı sikeceğim.
Kadının yapmaması gereken en büyük şey. Erkeğin ilgisini çekmek için kıskandırmaya çalışmak bir başka erkekle. Benim için mesela ilişkinin bitme sebebidir. Beni sevdiğinden odağını bana çekmek için yapmış olabilir ama ben godoş değilim oğlum. Beni kıskandırmanın yolu bir başka erkek değil. Benim dikkatimi çekmek istiyorsan benim hayatıma destek olursun. Beni yukarı çekersin, geriye değil. Beni daha çok huzurlu yaparsın. Beni daha çok mutlu bir adam yaparsan ben senin kıymetini anlarım.
Benim hiç belki biliyorsunuz belki bilmiyorsunuz. Türkiye'nin en büyük aşiretinin çocuğu olduğumu siz biliyor musunuz? Ben Türkiye'nin en büyük aşiretinin bir bireyiyim. Badıkan aşireti. Benim iki yüz bin tane akrabam var. iki yüz bin tane bakın. iki yüz bin tane. Size yemini billah ederim. Adamı var ya adamı. Karşımda ya bunları bırakın. Bunları sinek gibi ezmezsem namerdim ya.
Can topun üzerine doğru geliyor. İrfan Can, İrfan Can direkten döndü. Mert Hakan topun üzerine geldi. Ceza alana doğru bir vuruş, direğe çarptı top. Beraberlik şansı. Duvar pası başarılı. Tekrar Mert. Kaleye doğru direkten döndü. İnanılmaz. Müthiş bir şut, direkten döndü. Kaleye doğru yine direkten döndü. İnanılmaz. İnanılmaz, dördüncü kez.